İyi günler kanalımızın güzide ve saygıdeğer izleyicileri, hoş geldiniz. Videomuzu izlerken bir yandan beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu sayede kanalımızın daha çok insana ulaşmasına yardımcı olursunuz. Haberimizin içeriğine gelince.
BIDEN'IN
"SOYKIRIM" demesi ve Türkiye ile ipleri daha da germesi, Rusya Savunma Bakanı Şoygu'nun, NATO'nun Avrupa'daki birliklerini savaşa hazırladığını söylemesi, Covid aşılarının siyasi koz haline gelmesi ve kıtlığın yaşanması, ekonomik sıkıntıların giderek artması, dünya genelinde tasfiyelerin planlanması, pandeminin bitişi ile yeni siyasi ve ekonomik dengenin oluşturulmak istenmesi gibi pek çok şey üzerimize gelmekte. Bu arada İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'e ait bir ses kaydı sızdırıldı.
Kayıtta,
öne çıkan ve sarsıcı olan, 2020 yılında ABD tarafından bir hava saldırısında öldürülen İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani ile ilgili yaptığı şikayetlerin olması. Zaman ayarlı sızıntıda Zarif, Süleymani'nin Rusya ile işbirliği yaparak, İran'ın Suriye iç savaşına müdahalesini hızlandırdığını ve böylelikle nükleer anlaşmayı bozmaya çalıştığını söylüyor. Sızıntının kaynağı, adresi Londra. Sızıntıyı yapan İran International Televizyon kanalının Prens Selman'ın yakın arkadaşı bir Suudi iş adamı olduğu iddia edildi. Offshore hesaptan 250 milyon dolar destek verildiği de yazılıp çizildi. Sızıntının bir de ABD ayağı vardı. Denver Üniversitesi'nde doktora yapan Cevat Zarif, ses kaydında ABD eski Dışişleri Bakanı John Kerry'nin İsrail'in Suriye'de 200'den fazla gizli operasyon düzenlediği konusunda kendisini bilgilendirdiğini söylüyordu. Bu da Kerry'nin istifasının istenmesine yol açıyordu. Cumhuriyetçilerin tepkisine neden oluyordu. Batı'daki medya olaya, yenilikçiler ve muhafazakarlar arasındaki kavgada son perde şeklinde bakıyordu.
Peki bu olay ne Bizi
anlama gelmekteydi? ilgilendiren tarafı neresiydi?
Bölgede
neler oluyordu? Ve sızıntı neden şimdi yapılmaktaydı?
Joe Biden,
Merkezi Haber Alma Teşkilatı'nın yani CIA'nın başına deneyimli diplomat William Burns'u getirdi.
Bu ilkti.
Yeni direktör, Obama döneminde 2011 ila 2014 yılları arasında Dışişleri Bakan Yardımcılığı görevini yürüttü. Ürdün ve Rusya'da büyükelçilik yaptı. Orta Doğu meseleleriyle ilgili çok sayıda masada görev aldı. Diplomatlıktan bakan yardımcılığına gelen ender isimlerdendi. Çok iyi Rusça, Arapça ve Fransızca biliyordu. Başkan Biden, CIA'ya atamayı yaparken, Büyükelçi Burns, tehditleri kıyılarımıza ulaşmadan önlememiz için gerekli olan bilgi, muhakeme ve perspektife sahiptir. Onun CIA başkanlığında Amerikan halkı rahatça mışıl mışıl uyuyabilecektir, ifadelerini kullanıyordu.
BIDEN'IN büyük
umut bağladığı, Burns yani CIA başkanı kısa bir süre önce kimselerin görmeyeceği ve bilemeyeceği bir şekilde Irak'a geldi. Resmi görüşme yoktu, randevu yoktu, ağırlama, tören, seremoni yoktu. ABD
Büyükelçilik
binasında ya da hükümet binasında bir temas da yoktu. Ancak CIA başkanı ilk önemli iş olarak gördüğü Irak'a gelmekteydi.
Irak Dışişleri Bakanı'nın gözlerden uzak bir bölgedeki evine geçti. Çok sayıda insan yoktu ancak etkili isimler EVDEYDİ. Irak'taki bu gizemli evde CIA İran derin devletinin en önemli adamlarıyla buluşuyordu.
Başkanı,
Nükleer anlaşmadan bölgesel konulara kadar uzanan konu başlıkları görüşülüyordu. Masada olan konulardan biri Çin, diğeri de PKK, YPG meselesiydi.
İran için
İçinde Katolik Kilisesi'ne yakın bağlar bulunan ve çok eskiden beri bunu yaşatan bir ekol vardı.
Yüzyıllardır hem de.
Oradaki savaş da dünyanın tepesindekinden farklı değildi. Gölge nasıl buraya düşüyorsa Tahran'a da düşüyordu. ABD, Çin'i sınırlamak için uğraş verirken en büyük oyunculardan birinin Pekin'in atlama taşı İran olduğunu biliyordu. Türkiye ile soykırım gerginliği yaşarken arka kapıdan İran'a Bağdat'taki gizemli evden ulaşıyordu. Bağdat'taki misilleme ise Londra'dan geliyordu.
Evdeki konuşmaya SZINTELA.
NATO daha önce yapmadığı kadar büyük tatbikat, DEFENDER, yaparak Rusya'yı öteki yapıyordu.
Şoygu da bunu bildiği için gereken tehdidi savuruyor.
Zaten Batı ile Rusya arasındaki diplomat krizi tavan yapmıştı. Irak'ta Devrim Muhafızları Komutanı Süleymani'yi öldüren Bağdat'ta İran ile gizlice el sıkışıyordu.
ABD, İran,
Irak üzerinden.
Çin'e oradan da Pekin'in arkasındaki güçlere mesaj yolluyordu. Türkiye'nin de okuması gereken taraf burası sanırım. Tansiyon yine fırlayacak gibi.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler güzide izleyiciler, yeni videolarımız için abone olarak desteklerinizi esirgemeyiniz, hoşça kalın.